Bir kıpırtı, kıpırtı derken yoluna tatlı dil ve sevgiyle çıkmış. İnsan ve doğa merkezli, sağlıklı yaşamak ve yaşatılmaya saygıyı hatırlatan, tarihe güzel ve manalı anılar bırakabilmek, tutulması gereken eli sımsıkı tutabilmek, yanlış karşısında doğru, doğru karşısında da eğri olmamak için, şakayıklara, susamlara, sarı çiğdemlere, sevgi çiçeklerine, kısaca tüm nebata sahip çıkabilmek için, güneşine gölge olmamak için, çalılıkların arasındaki bir kuşa yuva, arının ayaklarındaki polen sepetlerine taş tozu değil de gerçek çiçek poleni olabilmek, şırıl şırıl akan derelere damla olabilmek, önüne posa, çerçöp olmamak için, en tatlı üzüm bağlarına sulu sulu meyveleri, en doğal domates, biber, sebze olabilmek için, annenin bebeğine şefkati gibi bir çocuğa kağıt kalem, gençlere daha anlamlı vakit olabilmek için, tarlaya tohum, ineğe buzağı, koyuna kuzu olabilmek için, esnafa müşteri, müşteriye de esnaf olabilmek için, daha nice nice mutluluklara açılan bir kıpırtı olabilmek için şimdilik can suyunu kutlu düğüne damlatmak istedik.